Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde jQuery'de Focus in özelliğini bir kez daha işleyeceğiz. Ee, daha detaylı göreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane input'umuz var. Mesela bu isim input'umuz olsun. İsim input text. Evet, I D verelim. I D. Mesela isim diyelim arkadaşlar. İsim, bir de span'ımız olacak. I D. Burada da cevap ya da e, sonuç diyelim. Sonucu ekrana gösterelim. Veyahut da uyarı diyelim. E, uyarı yapalım burada. Uyarı. Nasıl yapacağız? Hemen ders yirmi dokuzu şöyle şuraya import edeyim. Evet, ders yirmi dokuz C S'mizde dolar işaretiyle e, ne demiştik? E, isim demiştik. Kare, isim. İsim text field'ımızda. Şöyle bir atalım aslında index P H P'mizi de görelim arkadaşlar. Şöyle index P H P'mizi bir atalım. Şuradan index P H P'mizi attık. Bu eski dersimizden kalandı. Yeniliyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi isim ve text, text field'ımız var. Yanında da span'ımız olacak. Şöyle yapacağız. Buraya isim tıkladığımız anda, şöyle buraya tıkladığımız anda işte şurada bir uyarı verdirteceğiz. Hemen onu yapalım. İsim focus in focus in function focus in. Evet. Ne diyelim? Şöyle yapalım. Dolar işareti. Evet. Sonuçtu sanırım. Evet, sonuç. H T M L ekrana bir şey yazdıralım. İşte e, lütfen lütfen isminizi giriniz. İsminizi giriniz diye bir yazı yazalım şöyle. Hemen atalım ders yirmi dokuzu. Ders yirmi dokuzu atıyoruz. jQuery dosyamızı. Sayfamı yeniliyorum. Bakın şimdi text field'ı tıkladığım anda tıkladım anda evet tıkladığım anda göstermesi lazım. Sanırım H T M L beş özelliği eklendiği için artık browser'da artık browser'lar algılamıyor olabilir. Olsun, ben yine de göstermek istiyorum bu özelliği. Ee, şöyle yapalım. Büyük ihtimal böyle yaptığımızda gösterecektir. Input diyelim. Buraya da span diyelim arkadaşlar. H T M L beş özelliği olduğu için artık algılamıyor olması gayet doğal. Çünkü bunları H T M L beş ile kolaylıkla yapabiliyoruz zaten. Sadece özellikleri göstermek istiyorum. Fakat Focus in'i sadece bunun için değil, daha değişik özellikler için de kullanıyoruz zaten. Evet, atalım hemen ders yirmi sekiz jQuery yirmi dokuz pardon. Ders yirmi dokuz. Evet, yenileyelim bakalım arkadaşlar. Evet, tıkladığım anda yan tarafta span'da uyarısını vermesi lazım. Tıkladım. Evet, görmüş olduğunuz gibi lütfen isminizi giriniz uyarısını aldık. Evet, bu dersimiz bu kadar olsun. E, dediğim gibi arkadaşlar, e, jQuery ekledik buraya.
E, bir nok ilk sürümünü hemen hemen e, buraya ekledik. İkinci sürümü de zaten burada var. O yüzden e, kod uyuşmazlığı yaşayabiliyoruz bazen. Dediğim gibi H T M L beşte birçok özellik var fakat e, jQuery sadece onun için değil, daha değişik şeyler için de kullandığımız için ben tüm özellikleri gösteriyorum. Çünkü daha da ileride hemen hemen tüm özelliklerimizi kullanacağız. Bu bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.